Evet arkadaşlar, paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Uzun zamandır Bitcoin videosu yapamamıştık. Ee, yapalım bugün. Bakın e, Bitcoin şu an kırk beş bin beş yüz ile kırk iki bin yedi yüz arasında e, kendine bir bant yaptı. Bu yolda e, bir yukarı bir aşağıya gidiyoruz bu iki bandın arasında. E, şimdi e, yön ne tarafa olabilir? E, bize e, yönü gösterecek olan etkenler nedir? Desteğimiz nedir? Direncimiz nedir? E, olumlu e, durumlar nedir? Olumsuz durumlar nedir? Bunlara bakalım. E, buranın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. kırk iki bin yedi yüzün arkadaşlar. Bunun altında e, saatlik kapanışlar, dört saatlik kapanışlar geldiği zaman e, riskli olduğunu düşünüyorum. O zaman kırk kırk bir e, desteğine kadar geliriz. Orası önemli bir destek biliyorsunuz. Çoğu grafiklerde görmüşsünüzdür. Hemen hemen e, aynı grafikler. Peki e, bizi şu an etkileyebilecek e, veya desteğimiz, güçlü desteğimiz diyebileceğimiz neler var elimizde? Bakın günlüğü açtığımız zaman e, neye dayanarak Bitcoin'in buradan yükselebilir onu anlatmaya çalışıyorum. E M A'yı açtığımız zaman bakın E M A elli şu an bizim güzel bir desteğimiz. Buradan hep Bitcoin destek almış. Altına kıramıyor bakın, yaklaşık bir, iki, üç, dört gündür e, altında bir kapanış yapamıyor. Ve bakın direncimiz neresi olmuş? E M A yüz. E M A yüzden direkt satış yemiş. Bitcoin bu ikisi E M A elli ve E M A yüz arasında gidip gelmiş arkadaşlar. E, bu göstergeler önemli. E M A'yı kullanabilirsiniz hem destek için hem hedef belirlemek için. Altcoin'lerde de kullanabilirsiniz. Şu an bariz şekilde çalıştığı e, gözüküyor zaten. Peki e, olumsuz olarak ne diyebiliriz? Bakın ben Ichimoku'yu çok kullanıyorum. Ee, burada Ichimoku günlükte bulutun içine kendini atamadı arkadaşlar. Atsa bile e, son günümüzü altında kapattık. Sanki burada e, bir red yemiş gibi gözüküyor günlük olarak. E, yalnız bizi burada tutan E M A elli. E, şu durumda çok e, güzel gözükmüyor günlükte Ichimoku. Fakat e, bunu haftalık olarak bakarsak, bakın haftalığı aldığımız zaman haftalıkta ise önemli bir yerdeyiz. Neden? Eee Bir dakika. Evet, haftalıkta bakın neredeyiz arkadaşlar. Ee, tam bulutu kırmak üzereyiz. Bakın Ichimoku bulutunda fiyat her zaman buluta gitmek ve e, bulutun içine girebilirse ilk hedefi bulutun e, üst bandı olur ve üst bandını kırarsa fiyat yükselmeye başlar. Mesela burada bu destek olarak çalışmış ve destekten çok güzel yükseliş gelmiş. Şimdi ise alttan gelip bulutun içine girip bulutun dışına çıkma ihtimalimiz var haftalıkta. Yani bu pazar günü kapanışta biz bu bulutun üstünde bir fiyatlama yaparsak, hele ki e, burada kırk dördün üstünde, buradaki direncin üstünde bir kapanış gelirse Bitcoin'de çok güzel bir rally görebiliriz arkadaşlar. En azından elli iki bin elli üç bin civarlarına kadar bir hareket görebiliriz. Burayı takip etmemiz gerekiyor. Yani haftalıkta aslında her şey olumlu gözüküyor. Günlükte sıkıntı gibi gözükse de Ichimoku'dan bahsediyorum sadece. Ama haftalıkta gayet olumlu. Dediğim gibi, e, dediğim gibi şu an ben olumlu bakıyorum Bitcoin'e. Yani yedi bin, e, kırk üç bin yedi yüz altında herhangi bir e, kapanış gelmedikçe oraya temas bile etsek veya altına iğne bile atsak yönümüzün yukarı olduğunu düşünüyorum. Ve ilk hedefinin, hedefinin tekrar kırk beş bin beş yüz ve burayı tekrar test edersek e, kırk yedi bin olabileceğini düşünüyorum. Bunu zaten e, tweetini de atmıştım. kırk yedi bin bize artık göz kırpıyor diye. Peki bir destek daha bakalım. Bakın arkadaşlar, neden burasının önemli olduğunu söylüyorum. kırk iki bin yedi yüzün neden önemli olduğu ortaya çıktığını e, söylüyorum. Bakın eğer e, Bitcoin'e bir de e, log açık bir şekilde bakarsak, ki e, ben genelde log açık bir şekilde kullanıyorum. Şu sıra sadece log kapalıya geçtim. Ama ikisini birden, birden kullanmakta fayda var arkadaşlar. Bakın e, günlükte açtığımız zaman Ichimoku'yu da kapatalım. E, grafiğimiz net gözüksün. Bakın burada açtığımız zaman bu önemli bir destek benim için. Logumuzu açalım. Bakın burası benim için çok güzel. Ee, benim grafiklerimde görürsünüz. Bitcoin grafiklerimde yeri gelir tek bir çizgi çizerim. Ee, bazıları eleştirir. Bazıları e, tek çizgiyle teknik mi olur der. Bunu diyen insanlara bakarız sonra. Bir gün onlar da tek çizgiyle teknik çizmeye, grafik çizmeye başlamışlar. Burası önemli arkadaşlar. Bakın bu çizgi çok güzel çalışmış. Neresinden bakarsanız bakın güzel çalışmış. Destek olmuş çalışmış. Direnç olmuş çalışmış. Şimdi tekrar buradayız. Tekrar destekteyiz. Yani e, buranın altında kırılım gelmemeli günlükte. Peki burası yine kaç? Bakın kırk iki yedi yüz, kırk iki sekiz yüz. Bu çizgiyi takip ettikçe. O yüzden takip edeceğimiz rakam bizim burada bu arkadaşlar. Umarım e, bu kırılımla birlikte burada yeni bir kırılım geldi. Bu fake bir kırılım olmayıp yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. E, umarım düşündüğümüz gibi olur. Herkese bol kazançlar diliyorum.